Evet, hastamız kırk üç yaşında, dişleri sallanmadan düşmüş. Buradaki diş düşmüş. Bana randevuya gelene kadar diyor hocam bir tane diş ki düştü. Ee, buradaki de öyle. Açalım bak, biraz boşlukları da çok hastanın. Eksik dişleri falan bayağı var ağızda. Dişe bakalım şimdi, sallanma bayağı var. Eyvah, düştü, düşecek. <gasps> Bunlar evet, yani şu köpek dişleri sağlam gözüküyor. Onlara tutturacağız şimdi bu ön bölge. Buraya fiber köprü yapacağız. Geri kalanları splint yapacağız. Üstte de biraz kapatalım, şu boşluğu göstereyim. Şuradaki boşluğu fiber köprü yapacağız. Bir de burada bir boşluk var. Bir de buraya fiber köprü yapacağız. Bir kök var hatta burada. Bakalım o kökü de kullanırız biz şimdi. Sever, ben kökleri severim biliyorsunuz. <laughs> Bana kök olsun. Ee, ve ön bölgede splint yapacağız küretajdan sonra. Ve ilaç tedavisi vereceğiz. Diş etleri kısırık tabii biraz hafif. Üstler daha iyi de altlarda daha fazla var ödem. Şişlik de var bak, şiş şiş. Bunlar işte ilaç tedavisiyle geçecek. Diş eti sıkılaşan antibiyotik, kemik güçlendiren vitaminler, takviyeler, kolajen vereceğiz. Fitoterapik ürünler de veriyorum. Evet, şimdi hastamızın köküne bir tanesine pivot çivisi koydum. E, kapanışta da kontrol ettim, değmiyor alta. Bak ısırın, kapanış da zor aslında. Az bir yer var. Şimdi buraya fiber köprü yapacağız. Evet, şu an tedavimizi bitirdik. Hastamızın üç tane nur topu gibi dişi oldu diyorum ben. Bir tane fiber köprümüz bu. Hiç diş yoktu, oraya çivi koyduk. Üzerine e, fiber sardık. Dolgudan diş şekli verdik. Fiber köprü bu. Bir tanesi de, valla ben de karıştırıyorum, bu olacak, evet bu. E, bir tane de önde var. Şu. Evet, bir tane de bu. Diğerlerini splint yaptık. Böyle hastanın gülüşü güzelleşti. Ya bununla çok mutlu oluyorum. <laughs> Çünkü yani beni bir kırk gün bekledi hastamız. Tabii kolay değil yani, üç diş eksik. Ama çok şükür sonunda mutlu gitti. Bundan sonra ilaç tedavisi vereceğiz.